Bugün Skywars videosunda beraberiz. Umarım keyif alarak izlersiniz. İyi seyirler.
Aha. Abi şimdi lava falan düşeceğim. Korkuyorum. Nereye gideceğim? Ağacın tepesindeyim.
O Ender Pearl.
Abi sandık nerede?
<laughs> Aşağıda var bir tane.
Aşağı dünya mı? Dünya, adanın mı?
Hayır, adanın aşağısında.
Hemen odun kasarak gelme.
Kanka senin yanına geleyim mi?
Ortaya git. Hadi bana da Ender Pearl çıksın.
Üç tane var. Bir tane atarım gelince herhalde.
Aa yanıma gel o zaman, bir tane bana ver. Neredesin Emirhan?
Buradayım aşkım.
Ye işte. Odunlarımı yere attım. Aman tanrım.
Abi hiçbir şey çıkmadı neredeyse.
Bana çıktı.
Okum var, yayım yok. Bazenleri de yayım oluyor, okum olmuyor. Ben böyle.
Emirhan yanıma gel. Yanıma gel.
Neredesin?
Sen neredesin?
İyi, adam oraya doğru gidiyor.
Aa ben de kartopu var atayım.
Hayır, Ender Pearl'la gitti. Yanına gitsem mi?
Ben onu demiyorum. Ben şu adamı diyorum. Birini öldürdüm.
Ne?
Aha lava düşmedi. Aşağı düştü, ölmedi.
Aynen, aşağıda iki kişi var.
Birini attım aşağı, ölmedi ya.
O aşağıda dört kişi var. Oha, aşağısı ortaymış.
Suya atlıyorum ben.
Ben
Ah, şuradaki çocuğu keseceğim ben.
ben de gittim. Kanka burası adam meydanı.
Ortada V S, herkes V S atıyor.
Allah girmesi var, adamı alıyordum.
O adamın hackini yiyeyim. Adamın süper hack'i var, ölmedim.
Öldün mü?
İkisini de öldürdüm. E çocuk hack, hack onu biri öldürdü.
Tamam kestim.
Emran kes hemen.
İki kişi kestim. Mi hayır, birini kesmişim.
Ortadayım ben, ortadayım. Emran gel, Emran gel.
Aa, adam aşağıya düştü.
Lag oldu.
Daha sonra lava gitti.
Lag oldu.
Kanka acayip öldürdüm ya.
Emran gel, ben de öldürdüm.
İkimiz mi kaldık?
Evet, dalma ama.
Aynen kanka ya, ben şu anda acayip şeylerim var.
Diamond Claw.
Hiçbirini kullanamıyorum. Kanka güzel bir şeyim var mı?
Yok ya. Kadar attım bilmiyorum yani. Varsa sana göre bir şey oldu.
Kanka tamam at. <laughs> Yok, atabilir. Altı tane. Söyleyeyim mi?
Böyle alt kaldı mı?
Golden. Garden. Arkadaşlar bu şey kes bir şey diye şeyden daha iyi vuruyor. O yüzden attım onu.
Keskin mi? Keskin ne?
Kes bir balta.
Kes bir balta diamond kılıçtan daha iyi vuruyor.
Diamond kazmadan.
Ha evet.
<laughs> Yok.
Dedim diamond kılıç. Oha Emre kapısı.
Abi alırsın sen. Acaba Ender Pearl'la uzar mı gitsin?
Belki. Ve öyle bir şey yapmaya çalışma.
Aynen video. Yaparım aslında. Lan sandıklar dolu.
Evet. Bütün şey çok seksen golden apple var sadece.
Kılıçlar var mı kanka? Kılıç falan var mı? Bende de altı.
Evet. üç. Dur lan. Al golden apple niye?
Dur bekle.
Lava mı basacağım?
Hayır.
Level var mı? Bunlar üç. Al golden apple'larını ye.
Hayır dur. Dur yemeğim acıktım.
Golden apple'larını yedin mi? üç. iki.
Abi sen bir dakika ben şurada şaşırdım.
Aldım. Yeah, yeah, yeah. Hemen bir tane daha diamond kılıcım vardı. Yeah, <laughs> yeah, yeah.
Ben sana atıyordum. Evet arkadaşlar gel F beş basayım.
Lan ben de sana lan, lan, lan öbür bölümde kim attı sana o setleri? Kim kesti adamları?
Tamam tamam gel. Dur gel bakayım. Gel yana.
Kim kesti?
Yanıma gel lütfen yanıma gel.
Sen bitir videoyu zaten.
Tamam. Evet arkadaşlar güzel videoda beraberdik.
Emirhan, Emirhan kaçma.
Umarım keyif almışsınızdır. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I am pro, I am pro.
Kendinize iyi bakın.
Aksın.